Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta uzun zamandır serisi gelmiyordu. Yani uzun zamandır derken bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Birinci bölümüne hoş geldiniz. Hayatta kalma yapacağız. Yaratıcı yapacağız yani. Umarım yayını abone olmayı ve bildirimler açmayı unutmayın. Sizin aboneniz bana daha değerli oluyor. Evet, şimdi gelelim şeye. Kendimize ev yapacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Ve hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdilik öncelikle kendimize bir ev inşa edeceğiz. Ama bu ev güzel olacak. Hem de en güzelini yapacağız. Ben şuradan cam yapalım, alalım. Sonra de kapı alalım. Ama değişik güzel bir kapı alalım. Mesela huş ağacı kapısı güzel. Sonra çatı yapmak için blok lazım. Bloğu da taştan yapalım. Taş güzel olur. Öncelikle şu zemini bir düzeltelim. Şöyle. Arkadaşlar yeni gelenler de abone olsun arkadaşlar. Evet. Yayını beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım yaparsınız. Ben size güveniyorum arkadaşlar. Sonracığıma şöyle bir kıralım. Şimdi kıralım. Arkadaşlar yayına gelenler abone olabilir mi? Beğenebilir mi? Evet, şimdik.
Kendimize güzel bir ev yapıyoruz arkadaşlar. Bilmeyenlerinize söyleyeyim. Arkadaşlar yayına hoş geldiniz. Yayını beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın mutlaka. 2 abone olmamız lazım. 2 abone derken 100 abone olmamız lazım. Herkes abone olsun. Kanalı yeni açtım arkadaşlar. Ben bu yayını benim eski hesaptan açıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimizin neredeyse bitiyor. Yani bitiyor derken yapmaya devam ediyoruz. Evet, güzel oluyor evimiz. Evet, evimizi yapmaya çoktan başladık. 448 dakikada yaptık. Video bayağı uzayacak mı bilemiyorum. Uzamaz herhalde. Uzarsa da şey yaparız, hallederiz. Arkadaşlar yayını beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Mutlaka. Eğer abone olursanız her attığım videoya haberdar olabilirsiniz. Yani anında videoyu girebilirsiniz. Anında izleyebilirsiniz. Bildirimleri açarsanız hemen şey geliyor sizin üstünüze, telefonun üstüne şey geliyor. Bildirim geliyor. Nasıl diyeyim? Mesela ben video attım diyelim. Hemen bildiriminize geliyor. Siz onu tıkladıktan sonra direkt benim videoya giriyorsunuz. O yüzden abone olmayı unutmayın diyorum. Hemen şöyle çatımızı koymaya başlayalım. Ya da şöyle bir ulti açalım. En iyisi ulti açmak. Tahta biraz taştan garip oldu ama neyse.
Evet. Güzel oldu. Şöyle de yapsak, yaptık mı? Şurayı da kapatalım. Şurayı kır. Şöyle devam edelim. Şunu da kır. Şunu da yapalım. Yapalım. Evet, evimiz oluyor. Neredeyse bitiyor. Bu yayın bence uzamaz. 15 dakikalık bir video arkadaşlar. Buraya koymayı unuttuk bunlardan. Koyalım. Tamam, tekrardan şöyle koyalım. Evet, evimiz neredeyse bitiyor. Bence güzel oldu. Hemen şöyle koyalım. Kıralım şunu. Tamam. Şöyle. Neredeyse bitiyor. Bunu da koyduk mu bitti. Sonra evin içini halledeceğiz. Sonra da videoyu kapatırız. Arkadaşlar, daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız, yani gelmesini abone olursanız çok sevinirim. Çok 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 sevinirim. Çünkü sizin aboneliğiniz bana çok değerli. Kendimi şey hissediyorum. Arkadaşlık. Nasıl diyeyim? Eğer siz benim bu kanalda olursanız ben çok mutlu olurum arkadaşlar. Hem videolarım izlenmesi daha olur ve sizin için daha iyi olur. Daha fazla güzel güzel efsane videolar sizlerle olacak. Devamı da gelecek. Devam mutlaka gelecek. O yüzden hemen şöyle yapmaya başlayalım. Bence güzel oldu ya. Vallahi güzel oldu. Şöyle koymaya başlayalım. Ha. Şöyle de yaptık mı?
Tamam, şimdi bunun içini dolduralım şöyle. Böyle de koyaldık mı? Tamam. Şöyle de koyabilirdik ama. Neyse, burası kalsın. Burayı kıralım. Tamam, şimdi evin içini yapacağız. Evin içini bir camlarını takalım. Mesela şuraya 3 cam açalım. Şöyle açalım. Daha güzel olsun. Bence güzel oldu. Kapıyı da şuraya koyalım. Kapıyı şuraya koyabilirmişiz. Şuraya koyayım camı kapı. Kapıyı tam buraya koyacağım. Buraya değil. Tam buraya. Şöyle girelim. Kapatalım. Hemen şöyle saati sabah yapalım. Gündüz. Gündüz niye olmadı? Ha, oldu, tamam. Şimdi yataklara gelelim. Yatak alalım. Yatağımız kırmızı olsun. Sonra şimdi başka sandık alalım. Ondan sonra fırın alalım. Nota değil, başka onu. Kitaplık alalım. Eşya yapma masası. Şöyle dizelim. Öncelikle şuraya bir şey yapacağım. Kitaplık. Şuraya kadar kitaplık yapacağım. Tam şuraya fırın koyacağım. Şuraya da bir tane şey yapacağım. Şöyle. Şuraya da şey koyacağım. Şöyle. Kapatalım şöyle. Tamam. Buraya da sandık. Güzel olur bence. Şuraya yatak koyalım çift. Şuraya da şeyi koyalım. Şundan koyalım. Şundan alalım. Şundan alalım. Şundan. Bence güzel oluyor. Şuraya şundan koyalım. Şuraya bir tane mutfak yapalım.
Ne koyalım? Buzdolabı yapalım şuraya. Şöyle nasıl yapalım? Şöyle yapsak olur mu ki? Tam şurada olacak. Şöyle olacak. Bunu da kıralım. Şimdi öncelikle kapı alalım. Nasıl bir şey değil. Şundan alalım. Sonra şey nerede? Şundan alalım diyeceğim de boş ver. Şu yemek soğumasın için. Şu güzelmiş. Şöyle koysak. Olmuyor. Şöyle koysak. Yok öyle değil. Şöyle. Tamam, bunu da buraya koysak. Güzel. Bunu da böyle koysak. Yok şöyle. Evet. Şöyle buzdolabı yapacağım. Şöyle. Şöyle yapacağım. Şurayı açınca şuradan yemekler alacağız. Dur onu da ayarlayayım. Evet, burada. Bunları böyle koyamıyoruz. O zaman şöyle yapacağız. Kıralım şunları. Şöyle. Yemeklerimizi de alalım. Yemeklerimiz nerede? Evet, şunlardan koyalım. Şu pişmişten koyalım. Altta da şunlardan koyduk mu? Kapatalım. Bu kadar bence yeterli. Arkadaşlar evet, bu kadar video, bu kadar da video. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerle birlikte bugün ev yaptık. Çok güzel bir ev yaptık. Sizce nasıldı? Yorumlar yazın. Görüşmek sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.